Aras. Aras neredesin Aras? Bu tenge çocuk nereden çıktı ya? Bu tenge çocuk nereden geldi evimize ya? Bu tenge çocuk nereden çıktı ya? Nereden gelmiş bu evimize? Aras tenge çocuk gelmiş. Aras koş, neredesin Aras?
Geldim, ne oldu?
Tenge tenge çocuk evimize gelmiş Aras.
Orada.
Gördün mü sen tenge tenge çocuğu?
Hayır.
Bak hemen sana göstereceğim şimdi. Hemen göstereceğim. Tenge tenge çocuk sen nereden çıktın? Niye geldin bizim evimize?
Aras'ın saçlarını çok kıskanıyorum. O yüzden ona saçlarını alıp kendime koyacağım.
Aras'ın saçlarını kesmeye mi geldin yoksa?
Evet.
Aras kaç, tenge tenge saçını kesecek.
Aa, tenge tenge geliyor saçımı kesmeye. Aa.
Kaçma Aras. Saçlarını keseceğim senin. Neredesin? Nereye kaçacaksın? Neredesin Aras? Sanırım burada.
Aras ne oldu saçlarına?
Tenge tenge saçlarımı kesti.
Tenge tenge bütün saçlarını kesmiş. Keltoş olmuşsun.
Ya yan yan sırıtma ya.
Aras çok komik olmuş saçların ama. Nerede bu tenge tenge? Aras saçlarını nasıl yapmış böyle? Nasıl gelecek saçların geri?
Gelir.
Tenge tengeyi bulalım gitsin.
Sen kendi saçlarını ver o zaman.
Ne hale getirmiş saçlarını? Keltoş yapmış seni. Gitsin bu tenge tenge evimizden.
Bir de yan yan sırıtıyor.
Neredesin tenge tenge? Aras'ın saçlarını kesmişsin. Neredesin tenge tenge? İşte buradasın tenge tenge çocuk. Neden kestin Aras'ın saçlarını?
Sana ne?
Bak makas yine elinde.
Ya seninkini keseyim.
Hayır tenge tenge. Kesemezsin tenge tenge. Hayır, git artık buradan.
Ha.
Git artık buradan. Aras, bu tenge tenge benim de saçlarımı kesecek. Ben de keltoş olacağım sanırım. Neredesin Aras?
Buradayım.
Aa, saçların çıkmış.
Hadi
Saçların geri gelmiş biliyor musun? Aras bu nasıl oldu? Saçların geri gelmiş. Tenge tenge saçlarını kesmişti. Tam benim de saçlarımı kesecekti. Kaçtım ben hemen oradan.
Kesseydi.
Ya keltoş olacaktım ben de ama saçların geri gelmiş.
Normalde de keltoştum. Evet, arkadaşlar eski videolarımızı hatırlıyor musunuz?
Keltoşluğun gitmiş ama senin.
Babam keltoştu.
Evet.
Saç ektirdi.
Sen de keltoş olmuştun ama tenge tenge kesmişti saçlarını. Tenge tenge gitmiş midir? Yoksa bu tenge tenge hepimizin saçını kesecek.
Bence gitmiştir bence.
Bence bir bakalım. Bence de gitmiştir. Hadi gidelim kontrol edelim. Yürü, içerideydi, elinde makas vardı.
J-O-K.
Yok mu? Gitmiş Aras. Gitmiş. Bak hiçbir yerde yok.
Evet.
Gitmiş, kurtulduk tenge tengeden sanırım. Bir de içerilere bakalım. Bak yok, gitmiş tenge tenge Aras, kurtulduk.
Tamam.
İçeriği de kontrol edelim.
Ana bebek tenge tenge.
Bebek tenge tenge mi? O nasıl oluyor ya? Aras bebek tenge tenge gelmiş.
Evet bebek.
Tipe bak. Bebek tenge tenge mi olur? Tipe bak.
Çok komik değil mi Aras?
Evet.
Aras, büyük tenge tenge nerede acaba?
Bu artık gitmiş olmalı.
Gitti mi acaba ya? Büyük tenge tenge gitmiş Aras o zaman. Aa, Aras gitmiş. Kapı açık olduğuna göre.
Gitmiş.
Gel kapıyı kapatabilirsin, tamam. Aras, tenge tenge gitmiş. Bebek tenge tenge bizde kalmış. Demek ki artık bebek tenge tengeye sen bakacaksın Aras. Peki ne yapalım? Bizde mi yaşayacak artık bu tenge tenge bebek?
Evet, oyuncaklarından vereceğim ona.
Ha, ona oyuncak verebiliriz. Evet Aras, oyuncaklarından verelim, oynasın bence. O zaman saç kesmeyle de uğraşmaz bunlar. Hadi o zaman birkaç tane oyuncaklarından çıkart.
Evet.
Gidelim tenge tenge bebeğe verelim.
Burada var bir sürü oyuncak.
Tamam, buradan seçelim o zaman. Hangileriyle oynayabilir?
Buldum. Bununla oynayabilir.
Bakayım ona bir. Tamam, onu verelim. O bir tane o olsun. Başka şu araba. Bunun arabayla oynamaz mı?
Şununla oynar.
Tamam.
Kırmızı balık var.
Ha, balık da olur Aras. Bebek ya, oynar. Arabayla da oynar.
Burada araba var daha iyi.
Başka ne var? Bakabilir miyim o arabaya? Diğer arabaya bakalım. Arabalardan birini seçelim o zaman.
Şu var renkli.
Bebek ya, oynayabileceği şeyler olması lazım çünkü.
Renkli var. Bu da böyle. Aa, daha çok.
Ha Aras, bak o kırmızı araba, şu kırmızı araba güzelmiş. Şu da güzelmiş. Bence çok olmadı mı ya?
Bunu alalım.
Hepsiyle oynayabilir mi sence?
Oynar, bunları götürüyorum ben ona.
Bir bakabilir miyim? Aras, çok mu oldu oyuncaklar? Bir gidelim bir bakalım o zaman. Bakalım oynayacak mı onlarla? Bir sürü de oyuncak. Ver bakalım oynayacak mı?
Bak.
Ha, ver bakayım Aras. Sevdi mi oyuncakları bebek? Tenge tenge bebek.
Al tenge tenge bebek.
Ha, araba araba.
Arabayı istiyor. Bak karpuz var. Tenge tenge bebek. Al tenge tenge bebek. Hangisini ister?
Sevdi sanki Aras, karpuzu sevdi.
Evet. Bu da var.
Şunlardan da ver. Ver bakalım onlar da sevecek mi? Aras oyuncakların hepsini sevdi.
Çok tatlı bu tenge. Ben yanında yeni oyuncaklar getirmiştim.
Bak bunu çok sevdi, bak bunu. Hı.